YAŞLI ÇİFTİN kaldığı baraka alev topuna döndü. Yangın komşu il Sakarya'da meydana geldi. Barakadan dumanlar çıktığını gören vatandaşlar YAŞLI ÇİFTİN yardımına koşarak durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler sevk edilirken mutfak kısmında bulunan tüplerin ekiplerce dışarıya çıkartılması ise faciayı önledi. YAŞLI ÇİFTİN herhangi bir yara almamasının teselli kaynağı olduğu yangında baraka yanarak tamamen kullanılamaz hale geldi. Konuyla ilgili inceleme başlatıldı.